Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Eşit vatandaşlık eşittir etnik vatandaşlık. Eşit vatandaşlık kavramını ve talebini Türkiye'de ilk defa gündeme getiren kişi P K K adlı terör örgütünün başı Abdullah Öcalan'dır. Profesör Doktor Fuat Keyman da iki bin dokuz yılında, yani daha çözüm süreci açıklanmamışken ve P K K ile masaya oturulduğu ortaya çıkmamışken Deniz Baykal'ın süreci doğru okumadığını, C H P'nin eşit vatandaşlık taleplerini yükselterek A K P'yi yönlendirebileceğini iddia ediyor ve çözüm eşit vatandaşlık ve demokrasi zemininde, bu da yeni anayasa gerektiriyor diyordu. Keyman bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda millet tanımı yapılmadığını hatırlatıyordu. Yani en büyük sorunları Türk sayılmaktı. Çözüm sürecinin sonuna doğru A K P'li bakanlarla H D P'li milletvekilleri arasında imzalanan on maddelik Dolmabahçe Mutabakat metnini de bizzat Abdullah Öcalan yazmıştı. Metinde eşit vatandaşlık temelinde ortak vatandan söz ediliyordu. Eşit vatandaşlık denilen kavramı C H P'de ilk olarak Atilla Kart iki bin on üç yılında gündeme getirdi. Eşit vatandaşlık sazını on beş Nisan iki bin on beşte A K P ele aldı. Dönemin A K P Genel Başkanı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu, A K P'nin seçim bildirgesini açıkladı. Bildirgede yeni anayasada herhangi bir etnik veya dini kimliğe referans olmayacak ifadesini kullandı. Bildirge, Türklüğün etnik bir referans olarak görüldüğünün açıklanmasıydı. Bildirgede Avrupa yerel yönetimler özerklik şartlarında getirilen ilkeler doğrultusunda merkezi idarenin bazı yetkilerin yerel yönetimlere devredileceği belirtiliyor ve yeni anayasada bin dokuz yüz yirmi bir anayasasının referans kabul edileceğini ve eşit vatandaşlık anlayışının esas alınacağını bildiriyordu. bin dokuz yüz yirmi bir anayasasında millet adı belirtilmemişti. Dolayısıyla A K P'nin Türksüz bir anayasa tasarladığı anlaşılıyordu. Aslında Avrupa yerel yönetimler özerklik şartlarını kabul edeceğiz vaadinde ilk bulunan da iki bin on bir seçimlerinde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Kılıçdaroğlu iki bin on altı yılına gelindiğinde de C H P'nin çözüm önerisi içeren bir yasa önerisi sundu. Öneride Kürt sorununun temelinde eşit vatandaşlığın gereklerinin yerine getirilmemesi ve demokrasi konusundaki eksiklikler vardır deniliyordu. Kılıçdaroğlu iki bin on yedideki yürüyüşünün sonunda Maltepe'de yaptığı mitingde yeni bir toplumsal sözleşmeden, yani yeni bir anayasa hedefinden söz etti ve toplumsal barışımızı bozan tüm antidemokratik uygulamalara eşit yurttaşlık temelinde son verilmelidir dedi. O sırada yeni kurulmuş olan İyi Parti'nin programına da eşit vatandaşlık kavramıyla birlikte benzer söylemler dahil edilmek istendi. Uyarılar üzerine on beş sayfalık bu bölüm taslak metinden çıkarıldı. Derken iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde eşit vatandaşlık kavramını Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan da kendi partilerinin belgelerini aldı.
Eşit vatandaşlık anayasadaki kanun önünde eşitlikle aynı şey değildir. Profesör Doktor Birgül Ayman Güler'e göre eşit vatandaşlıkla kastedilen Yugoslavya, Lübnan ve Irak'taki gibi etnik vatandaşlıktır. Yani hem kendi etnik devletinizin vatandaşı olacaksınız hem de federasyonun. Böylece ulus devlete, üniter devlete ve laik devlete veda edeceksiniz. Eşit vatandaşlığın anlamı budur. Eşit vatandaşlığı beyinlerdeki milli direnci çökertmek için koçbaşı olarak kullanıyorlar. Yani Türkiye kalesini ele geçirmek için bu anahtar kavram üzerinden önce halkın milli bilincini tamamen yok etmek istiyorlar. Bunun için terörü kullandıkları yetmedi, şimdi alenen iktidarı da muhalefeti de kullanıyorlar. Güler'e göre eşit vatandaşlık Bosna Hersek'te Dayton Anlaşması'yla kurulmuş olan milliyetler sistemine geçilsin demektir. Elbette olmazsa olmaz şartı anayasadan Türk vatandaşlığının silinmesidir. Türkiye'nin başındaki en büyük tehdit P K K'nın hedefi gibi gösterilen ama A B D ve A B dayatması olan etnik vatandaşlık taleplerini A K P'nin de C H P'nin de vaat olarak gündeme getirmesidir. Böyle olacaksa P K K ile bunca mücadele ne uğruna yapıldı? Bunca şehit neden verildi? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.